Tivibu Spor'a hoş geldiniz. Televizyon molasıyla karşınızdayız. Her hafta aslında karşında bir konuk görmeye alışmıştınız ama bugün çok uzaklardan bir konuğumuz var. Liverpool bildiğiniz gibi 30 yıllık şampiyonluk hasretine geçtiğimiz hafta içi sahaya çıkmasına gerek kalmadan son verdi Manchester City. Chelsea'ye 2-1 kaybedince bitime 7 hafta kala Kırmızılar zaten artık beklenilen şampiyonluğu çok erken bir şekilde kazanmış oldular. 30 yıllık bir hasrete nokta koymuş oldular. Bizim de özel bir konuğumuz var. Türkiye Liverpool'lular Şefi Masası Başkanı Çetin Cem Yılmaz bize Kanada'nın incisi Toronto'dan sesleniyor. Onu sabahın 7.30'da kaldırdık oranın yerel saatiyle. Ona bir teşekkür edelim öncelikle. Çetin Cem hoş geldin. Mutlusun. Liverpool forması mı üstündeki, tam seçemedim şu an buradan.
Yok değil. Forma giymeyeyim dedim. O kadar da abartmayayım dedim. Yani iyi merhaba. Teşekkürler siz beni çağırdığınız için. Evet biraz erken bir saat burası için ama olsun. Yani zaten mutluyuz, coşkuluyuz. O yüzden <laughs> sorun değil.
30 yıllık bekleyişe değdi bu uyanmada. Nasılsın öncelikle? Kanada'da nasıl gidiyor pandemi süreci? Biraz onlarla başlayalım. Sonrasında Liverpool'a geçeriz. Vaktimiz olacak zaten.
Yani benzer 3 aşağı 5 yukarı dünyanın her yerinde olduğu gibi son birkaç haftada birazcık daha işte sayılarda inişe geçti. Yavaş yavaş açılma süreci başladı. Pek çok özellikle Avrupa'da falan olduğu gibi. Amerika'ya kıyasla biraz daha iyi gidiyor. Onun dışında genel olarak zaten Mart ortasından beri evlere kapandık çoğumuz. Çoğu yer kapandı, evlerden çalışmaya geçtik falan filan. Benzer hikayeler gerçekleşti açıkçası. Böyle şu an biraz daha sanki daha iyileşiyor gibi hayat.
Peki o zaman Liverpool'a geçelim vakit kaybetmeden. Aslında tam da Liverpool'un bu 30 yıllık makus taline benzeyen bir gidişatta ilerledi. Şampiyonlar Ligi'nde belki biraz erken önlemler alınması henüz elenmemiş bir Liverpool'la karşı karşıya olacaktık. Onun üstüne lig oynanacak mı, sonlanacak mı? Biliyorsun İngiltere pandeminin Avrupa'daki merkez üslerinden biri oldu. Ne yazık ki hem hasta sayısı bakımından hem ölüm sayıları bakımından da kötü tablolarla karşılaştık. Ve birden beyaz sezon ilan edilme ihtimali ortaya çıktı. Hani Liverpool'un bir laneti gibi oldu neredeyse. Sen hiç öyle bir korkuya kapıldın mı? Yani bu kadar bir büyük bir puan farkı artık sadece haftaları geri sayıyordu şampiyon olmak için. Matematiksel olarak da neredeyse garantilemişti ama böyle bir pandemi durumu yaşandı. Böyle bir umutsuzluğa düştüğün dönemler oldu mu bu konuda?
Ya oldu, kesinlikle oldu. Şimdi ilk insan biraz kendisinden de utanıyor öyle zamanlarda şampiyonluk muhabbeti yapmaya falan ama yani bir yandan da sadece 2 puan, 2 galibiyet uzaklığına kadar gelmişken şampiyonluğun sezonun iptal edilmesi falan konuşulunca ya bu gerçekten olacak mı ya bu kadar da olamaz demeye başlıyorsunuz. Bunu hatta geçenlerde Klopp bile söyledi. İlk maç oynanmadan önce pandemi dönüşü.
Yani işte hayatta çok daha önemli şeyler var. Evet, bunu kabul ediyoruz. Futbol çok önemli değil de yani bir sezonun emeği, üstelik böyle dominant geçen bir sezonun emeği böyle mi çöpe atılacak, bir sezon böyle mi bitecek falan diye düşünüyorsunuz. İngiltere'de bayağı bir konuşuldu aslında. Hani sezonun iptali falan. Fransa, Hollanda, Belçika benzer şekillerde sezonu kapattılar ama onlar sonra puanla şampiyonu ilan edince en azından Liverpool'un sezonu yenmez. İşte bir şekilde şampiyonluk ilan edilir herhalde puan itibariyle. İşte kimse takımlar, kimi ligler 30. haftada ligi bitmiş gibi ilan etti. Kimisi işte puan ortalamasıyla falan ilan etti. Hani Liverpool bu kadar bariz bir şekilde öndeyken herhalde iptal edilmez diye kendime anlatıyordum ama bir yandan da ya bunu yaparlarsa, işte ne bileyim ya oylamaya sunulursa ve kulüplerin çoğu kabul ederse falan filan bayağı bir korkusunu yaşadım açıkçası yani. Daha sonra biraz hani şey değişmeye başladı. İngiltere'de hani kulüplerden gelen işte Premier Lig kulüplerinin niyetlerini falan haberlerde okumaya başlayınca sezonu bitirme niyeti ortaya çıktı. En kötü ihtimalde hani kimsenin bu sezonu işte dediğin gibi beyaz sezon gibi ilan etmeyeceği falan ortaya çıktı. Orada rahatlama başladı. Ama şey bile istemezdim açıkçası yani 30. hafta itibariyle hep deniyor ya işte asterisk 50 bir sezon olsun. Liverpool işte yarım kalan sezonu lider tamamladı ve kupası verildi değil de oynansın ve kazanılsın isterdim ve bu olduğu için de mutluyum yani.
Peki biraz genel bir konuya gireyim. Şimdi Liverpool'un şampiyonluğunu garantilediği akşam sosyal medyada biraz gezinen bir insan. Futbolla çok alakası olmasa da epey coşkulu bir, en azından Türk sosyal medya ortamlarındaki, dünyada da zaten benzer, Liverpool dünya çapında da çok fazla taraftara sahip. Coşkulu timeline'lar gördü. Bunu yadırgayan, bunu tuhaf bulan, bunun abartı olduğunu söyleyen bazı insanları da gördük doğal olarak. Türkiye'de hemen bir tartışma ortamı alevlenebiliyor bu tarz konularda. Liverpool tabii Türk futbol severler için özel şeyler ifade ediyor. Yani hiçbir şey olmasa bile 2005'te Şampiyonlar Ligi tarihinin en epik finaline burada biz tanıklık ettik. İstanbul ev sahipliği yaptı ve onlar için de İstanbul'un yerinin çok ayrı olduğunu zaten biliyoruz. Sen Türkiye'deki bu kadar bu Liverpool'un popüler olmasını şey de vardır diye tahmin ediyorum. Yani mazlumun yanında olma, işte önce Alex Ferguson'lı Manchester United, arkasından Abramovich'in oyuna girişi ve çok fazla para babası takımların gelen şampiyonlukları Chelsea olsun, Manchester City olsun. Liverpool hala o kimliğini korumayı başarıyordu. Evet, Liverpool'un da şu an Amerikalı bir sahibi var ve biraz aslında o düzene yakın bir durumda. Sen neye bağlıyorsun Liverpool'un bu kadar çok seviliyor olmasını Türk futbol taraftarları nezdinde?
Yani evet, 2005 çok önemli bir rol oynadı. Benim kuşağım, yani 90'larda çocuk olanlar için biraz daha o İngiltere Premier Ligi'nin Türkiye'ye ilk girdiği yıllar, herkes yavaş yavaş o dünyaya giriyordu. İşte herkes bir takım seçiyordu falan. Belki işte 2000'lerin başındaki Liverpool'un bazı yıldızları, başta Steven Gerrard ve Michael Owen olmak üzere çekici gelmiş olabilir. Liverpool'un o taraftarıyla beraber Anfield Road'un havası, farklı bir kültürü olması insanlara çekici gelmiş olabilir. Tabii ki İngiltere'deki hemen her takımın şeyi bağlılığı, taraftarının bağlılığı ayrıdır ama Liverpool'daki tutku çok başka. Yavaş yavaş o hikayeler anlatıldıkça herhalde pek çok insana da çekici geldi. 2005 çok kritikti. Çünkü kendisinden belirgin olarak daha iyi olan bir takıma karşı, üstelik İstanbul'da devreyi de 3-0 geride kapatıp müthiş bir geri dönüş yapılıyor. Oradan sonra işin bir mitik bir yanı da artıyor. Ve bunun dediğim gibi İstanbul'da gerçekleşmiş olması iki şehri de, iki ülkeyi de en azından daha doğrusu Liverpool'la Türkiye şehrinde farklı bir yere koyuyor. Ama dünyanın pek çok yerinde Liverpool'un o takip edilme işi bitmedi. Yani tabii ki 30 yıl çok uzun bir süre. Ama bu kadar uzun şampiyonluk hasreti yaşayıp da bu kadar global olarak popüler olan bir takım da azdır. Herhangi bir spor dalında da azdır. Yani üstelik bu kadar hani rekabetçi olmadığı bir dolu yıl var. Liverpool'un çok yaklaştığı ve kaybettiği yıllar da var. Hepimizin hatırladığı işte 2014 gibi, 2019 gibi.
8.
Evet, 2000, aynen 2009 da aynı şekilde. Böyle çok şeyler var. Oralara kadar geldiği işte zamanlar var ama bir türlü yani o hikaye, insanların bağlılığı hiç azalmıyor. Türkiye'deki bence meselelerden bir tanesi bu. Şimdi Gerrard'ın kariyeri boyunca, yani son yılında Amerika'da oynadı ama kariyeri boyunca hiçbir yere gitmemiş olması. O yıllarda bile artık hani Totti ile beraber ve De Rossi ile beraber o seviyede artık bunun bir örneği kalmamıştı. Bütün o yıldız oyuncular bir yerlere gidiyorlar. İşte Real Madrid, Barcelona, Juventus. Hatta kendi ülkelerinde Arsenal'ın bütün yıldız oyuncuları Manchester City'ye, Manchester United'a bile.
Lampard bile City forması giydi.
Evet, City. Yani bu takım değiştirenler çok oldu. Gerrard o dönemin son örneğiydi. Bence o da biraz o romantizmi koruyan şeylerden bir tanesi oldu. Yani Liverpool'un o altyapısıyla olan bağı, sürekli kendi altyapısından da yetenekler çıkartması. Aslında maddi olarak çok çok yani kötü durumda, hani fakir edebiyatı yapılacak kadar bir takım değildi. Ama bir şekilde Pazardaki en zengin takım da değildi. Bunların her birinin kattığı bir çekicilik vardı Liverpool'a. Yani Manchester United'ın o sezona başlar ve bir şekilde kusursuz bir şekilde şampiyon olur hikayesi de tabii ki bazı insanları çekebilir. Ama ki Manchester United'da bütün bu diğer kulüpler arasında en köklü tarihe sahip olan, yani City ya da Chelsea, hatta Arsenal'dan da çok önde. Zaten Liverpool'da en ezeli rakibi. Ama bir anlamda eğer 90'ları ve 2000'leri yaşamışsanız hani United biraz sıkıcı gelir yani. Çünkü sürekli kazanır ve buldozer gibi, silindir gibi ezen bir takımdı. Herhalde Liverpool'un hikayesindeki iniş çıkışlar, bu tip romantizm detayları falan insanlara çekici geliyor. Yani bunu bazen ben de düşünmüşümdür. Ve arada mesela Liverpool şeyi de çok yapar. Yani o 3-5 senedeki bir Avrupa finalleri falan. Hiç beklenmedik şekilde Liverpool lig sıralamasında 6.lığa falan yazılır sezon tahmininde ama sonra çok iyi bir performans çıkar. Şampiyon olamaz ama ikinci olur. Hep her zaman böyle sikletinin üzerinde sonuçlar almayı da başarmıştır. Hiç 30 yıllık şampiyonluk hasreti boyunca aslında Liverpool'un 3 tane Avrupa Kupası var. 2 tane Şampiyonlar Ligi, bir tane UEFA Kupası. Süper kupaları var. Hani o kadar da kuru olmaması, o insanlara sürekli o heyecanı verebiliyor olması ve hani sürekli rezil olan bir takım değil Liverpool aslında. Dediğim gibi çok böyle vasat kadrolardan bile acayip hikayeler çıkarabilen bir takım. Bence biraz çekici gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de o.
O zaman bu başarının en büyük kahramanlarından birine dönelim. Jürgen Klopp 2015'te imza attı. Sosyal medyada kadroları görmüşsündür. İlk çıktığı maç ve şampiyonluğu kazanan takım arasındaki farklar vesaire. Enteresan bir şekilde mesela Borussia Dortmund da Türk futbol seyircisi tarafından çok sevilir. Bayern Münih'in o hükümdarlığını yıkan takım olarak ayrı bir sempatisi var ve bu iki çok sevilen, belki hatta bir anket yapsak ilk iki sırayı paylaşacak iki takım. Jürgen Klopp'un takımları. Sen Klopp Liverpool'a imza attığı gün Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, finaller 97 puanla kaçan gerçek anlamda bir gönüllerin şampiyonluğu ve sonunda da rekor puanla gelen bu kadar büyük bir rakibe karşı belki de onunla birlikte en iyi iki teknik adamdan biri olma sıfatını taşıyan Guardiola'nın o buldozer gibi City'sine karşı bu kadar büyük bir farkla gelen şampiyonluk. Kendi hatta maçtan önceki basın toplantısında bazen bu City'yi izliyorum ve bunlara nasıl 20 puan fark attık diye kendime şaşırıyorum. Demek ki fena bir sezon geçirmemişiz diyorum diye her zamanki tarzıyla bir güzel bir açıklama yapmıştı. Klopp ilk geldiği gün neler hissettin? Nasıl bir 4 yıl yaşattı sana bir Liverpool taraftarı olarak?
Ya o zaman da olağanüstü heyecanlanmıştım. Çünkü gerçekten dünyada Liverpool'a en çok uyabilen, uyacak hocalardan bir tanesiydi Jürgen Klopp. Ve Liverpool adına çok böyle maceracı ve hani hırslı bir tercihti. Aslında Liverpool o güne kadar böyle ortamdaki en parlak teknik direktöre giden bir takım değildi. Birazcık daha sıkıcı diyebileceğimiz teknik direktör tercihleri yapmıştı. Rafael Benitez'i sayabiliriz. O da o dönemde yükselişte bir hocaydı. Valencia'yı da şampiyon yapmıştı. UEFA Kupası'nı kazandırmıştı.
Ama o sene bile mesela Jose Mourinho Chelsea'ye gitti. O dönemin en top antrenörü Mourinho'ydu. Rafa Benitez Liverpool'a geldi. O dönemden sonra Liverpool'un hoca tercihleri hep böyle daha hani ortalama, hiç bu kadar hırslı, biz en artık büyük oynuyoruz hissini uyandıran bir hoca gelmemişti. Brendan Rodgers için de söylenebilir. Roy Hodgson zaten öyle. Ken Dalglish de kötü bir dönemde artık kulüp efsanesi olarak suları durulmak için çağrılmıştı. Ama Klopp gerçekten hani hırslı bir hamleydi. Biz artık bununla yetinmiyoruz. Liverpool için işte o sıralarda Liverpool ilk dördün bile belirgin olarak dışında kalmıştı. Yani artık beşinciliğe, altıncılığa demir atmıştı. Tottenham'ın da gerisindeydi. Artık hani o Big Four denen olgu bile değişiyordu. Çünkü City kendisini oraya atmıştı falan. Geleneksel olarak Liverpool kendisini zaten en kötü ihtimalle ilk dörtte bulurken hep onun bile dışında kalmaya başlamıştı. Jürgen Klopp'un gelmesi bizim niyetimiz tekrar yukarı çıkmak enerjisini vermişti. Klopp zaten bahsettiğim Dortmund'da bir hanedanı yıkmıştı ve çok özel bir figürdü. Çok o zaman da severdim ve geldiğinde beni çok heyecanlandırmıştı. Hem kulübün niyeti anlamında hem de kulübe çok bu kadar uyabilen bir teknik direktörü bulmak kolay değildi. Yani uygun zamanda da oldu. O Dortmund'u bırakmıştı, Liverpool sallanıyordu falan filan. Zaten yönetimde fırsat bildi ve getirdi. Kötü bir zamanda aslında çünkü 2013-14 Liverpool'un güzel bir kadroyla son haftalarda işte Gerrard'ın talihsiz ayağının kaymasıyla şampiyonluğu kaybettiği bir sezondu. Ama onun üzerine Liverpool Suarez'i satmak zorunda kaldı. Yerine gelen parayla yapılan transferlerin hepsi tamamen fiyasko oldu. Ertesi 1,5 sene sonra hani Sterling de gitmişti. Artık takımın elinde tutunabileceği böyle bir yıldızımsı bile bir tek, yani yıldız diyelim, Coutinho kalmıştı. Gerrard da gitmişti. Tam bir enkaz gibiydi. Zaten o ilk kadro bahsettiğin gibi yani hiç tutulacak bir yanı yok. Ama yavaş yavaş Jürgen Klopp takımından da oyuncularından da hiç böyle şikayet etmedi. İlk 1,5 sene böyle çok büyük bir transfer de yapmadı. Her sene belki bir iki parça. Hani Mane alındı ama Mane de süperstar olarak gelmedi. Southampton'ın yıldızı olarak geldi. Premier Lig'in böyle parlak, şu anki Adama Traore kadar bile aslında rüzgar yaratan bir oyuncu değildi mesela Sadio Mane. Her sene bir iki parça ekleyerek hiçbir zaman da elindeki oyunculara böyle çok aşırı hani benim kadrom zaten kötü falan filan demeden o enerjiyi çok güzel verdi. Yani hep bahsediyorum ya, Liverpool aslında elindeki bazen ortalama parçalardan çok iyi şeyler alabilen bir takım. Bunu hep yapmıştır. Liverpool'un işte 2005 Avrupa Şampiyonlar Ligi finaline baksanız çıkan kadroda işte şey var, Jimmy Traore var. Yarı finalde Oynanan işte mesela Juventus karşılaşması, Juventus çeyrek finaldeydi pardon. İşte Igor Biscanlar falan filan böyle Steve Finnan sağ bek olduğu bir takım. Böyle parçalarla Liverpool başarıya ulaşmış bir takımdı. Klopp da zaten bunu yaptı ve ilk senesinde Avrupa Ligi finali oynadı. Bu çok unutuluyor ama o kadroyu Avrupa Ligi finaline çıkartmak da çok özel bir şeydi ve yavaş yavaş takıma kendine güvenini verdi. Her sene bir iki parça değiştirerek de bu olağanüstü hale getirdi takımı. Yani 2018'deki Şampiyonlar Ligi finali de aslında çok çok büyük bir başarıydı. Salah olağanüstü bir sezon geçirmişti. Ama o seneki kadro aslında 2016'daki kadrodan çok abartı farklı değildi. Orada da 5-6 oyuncu hala o takımın parçasıydı. İşte Klein'lar, Emre Can'lar, Lovren'ler falan filan. Aldığı takımı Avrupa'nın zirvesine çıkarttı ve bir Karius faciası yaşandı o gün. Herhalde Klopp'u en çok kıran günlerden bir tanesi oydu. Bence Klopp'un artık genel olarak şeyi odur çünkü. Hani etraftaki en zengin hoca, en çok transfer yapan takımın hocası değildir Klopp. Elindeki parçalardan çok özel bir takım yaratır ve hep yaptığı budur zaten. Yani tabii ki çok önemli scouting başarıları da var. Dortmund'da Lewandowski falan bulması ama gidip işte Bayern Münih Lewandowski hazır alır. Klopp'un takımları onu gider işte Varşova'dan bulur getirir ve büyütür. Klopp'un mantığı budur. Bir tek işte 2018'de bir kırılma yaşadı bence. Artık elindeki finali bayağı verip şey yapması, üstüne bir tane daha final kaybetmesi. O günden sonra işte Alisson'un içinde bence alınması için şey yaptı. Hani artık ona da <laughs> razı oldu, onu da istedi. Onun dışında tamamen elindeki parçaları zirveye çıkartarak Liverpool başarısını yarattı. Bu çok çarpıcı geliyor bana hep. Yani bu oyuncuların hiçbiri, Van Dijk dahil, hiçbiri süperstar olarak gelmedi. Hepsi orta seviye ya da üst orta seviye takımlardan geldi. İşte Salah da tamam üst seviye geçmişi Chelsea'de orada tutunamamış bir oyuncuydu.
Ki 3 sene önce ilk transfer olduğu gün Twitter'ı açarsak çok fazla eleştirildiğini görürüz mesela Salah transferinin ve 40 milyon sterlindi yanılmıyorsam 36 veya 40 çok sorgulandığını ben hatırlıyorum mesela.
Evet.
O açıdan da Klopp'un hem Dortmund'da hem Liverpool'da oyuncuları bir hatta iki seviye üste çıkarma yeteneği herhalde tartışmasız ve en önemli özelliği desek herhalde abartmış olmayız.
Evet, bana da öyle geliyor. Yani zaten bahsettiğimiz bütün oyuncular, Jordan Henderson'lar, Andy Robertson Hull'dan geldi, küme düşmüş bir takımdan geldi. Wijnaldum aynı şekilde Newcastle'la beraber hani o çok pahalıya da alındı üstelik. Yani hep bu tarz oyuncuları alıp parlattı Klopp ve gerçekten Çok bana değerli gelen şeylerden bir tanesi de 2018 hüsranından sonra 2019'da Şampiyonlar Ligi'ni kazanması. 2019'da da gerçekten ben daha iyi bir Liverpool takımı izleyebileceğimizi düşünmüyordum. Yani Liverpool 38 maçın sadece birini kaybetti geçen sezon ve yine ikinci oldu. Ben artık yani City'nin bir daha hata yapmayacağını, yine hep 95, 96, 97 puan alacağını, Liverpool'un da tavanının zaten o olduğunu, bir daha oraya çıkamayacağını düşünüyordum. Enteresan ama işte yani Klopp'un o hırsı, oyunculara da bunu inandırması. Bir sezon bu hüsranın üzerine 97 puanlı ikinciliğin üzerine takımı tekrar motive edip neredeyse hiç puan kaybetmeden, sadece işte 31 maçın sadece 3'ünde puan bırakarak bu kusursuz takımı yaratmış olması bana çok inanılmaz geliyor. Gerçekten bence bu başarının en büyük şeyi geçen seneki takımın üzerine artık ya bizim zirvemiz buydu deyip çökebilirdi. Ama bunu yapmadı. Bana en inanılmaz gelen şey bu açıkçası bu hikayede.
Çok kısa bir kişiye daha parantez açalım. Sen kırılma noktalarından bahsettin ama Van Dijk transferi de herhalde bu kırılma noktalarından biriydi. Gelir gelmez gerçekten ki savunma oyuncularının istatistiksel katkılarını kağıda dökmek biraz zor olabiliyor. Ama geçen sene önce Alisson'la kurdukları ortaklık. Bu sene de artık bu kadar kusursuz oynamayı standart haline getirdi ki geçen sene kadar çok övülmediğini görüyoruz ama zaten çok yetenekli bir ön alan ama sürekli savunmada sıkıntılar yaşayan bir takıma adeta bir nokta atışı transfer oldu. Matip'in de yan yana oynadığında iyi performanslar sergilediğini gördük. Hakeza Gomez gibi aslında bek orijinli bir oyuncunun belki de seneye oraya hiçbir transfer gerektirmeyecek kadar başarılı bir stoper performansı. Van Dijk için de çok kısa birkaç cümle alırsam kapatmadan önce.
Evet, Van Dijk gerçekten o Liverpool onu çok istedi. Southampton'dan işte bir yaklaşık 6 ay beklemek zorunda kaldı. Önce yazın alacaktı ve sonra yerine transfer de yapmadı. O da çok etkileyiciydi. Yani Liverpool biz bu adamı istiyoruz diye bekledi. Alamayınca da başka hiç yani stoper transferi yapmadı. Hatta o zaman eleştirmiştim yani ben. Dünyada başka oyuncu mu kalmadı? Bu kadar peşinden hani beklenilir mi? Ocak ayına kadar sezonun yarısını çöpe attınız. Hatta dolayısıyla tamamını çöpe atmış oldunuz. Ama işte bazen o oyuncu için çok bekliyor Klopp ve şu anki Liverpool yapısı. Yani şu anda Liverpool'un o scouting sistemi de çok oturmuş. Transfer komitesi de yani çok iyi bir yapı var orada. Bir oyuncu gerekiyorsa onu tespit edip onu alıyorlar. Daha da eğer o da olmuyorsa sırf transfer yapmış olmak için oyuncu almıyor Liverpool. Van Dijk gerçekten çok değerliydi. Liverpool'un o tüm o hüsranlarla geçen 90'lar ve 2000'lerinde hep eksikliği çekilen tipte bir lider oyuncuydu. Bir tek Carragher-Hyypiä ikilisi birazcık O şeyi, rahatlığı sağlamıştı ama onlar bile hiçbir zaman Manchester United'ın o Vidic, Ferdinand ya da işte City'de, pardon, Chelsea'de John Terry falanın verdiği o güveni vermiyordu. İlk defa Liverpool savunmayı tamamen kapatıp hani arkasına bakmayacak bir takım haline geldi. Yani bu size her zaman şey konforunu veriyor. Liverpool kolay kolay o clean sheet yapan, maçları golsüz kapatan bir takım değildi hiçbir zaman. Her zaman hücumcularıyla heyecan veren bir takımdı bu 30 yıllık süreç boyunca. İlk defa bir maçı eğer 0-0'da tutarsanız, rakibin kilidini açamazsanız bile her zaman bir şansınız oluyor. Ama Liverpool bunu yapamazdı eskiden. Bir noktada işte açamayınca zaten kırılır ve saçma sapan puan kayıpları yapardı. Bunu tamamen minimize eden bir oyuncu haline geldi. Önce Van Dijk, sonra da o Alisson gelince tamamen Liverpool artık hani topu da vermeyen ve golü de asla <laughs> yemeyen bir takım haline gelmeye başladı. Yani çok önemliydi ve zaten savunma liderliği, oyunu da geriden kurması, kendisinde çevresindeki oyuncuları da sürekli yönlendiriyor olması falan olağanüstü bir parçası haline geldi şüphesiz. Hem takımın hem şampiyonluğun.
Çetin Cem Yılmaz, yani daha bir saat konuşurmuşuz gibime geliyor ama maalesef süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Toronto için oldukça erken bir saatte uyanıp programa katkı sağladığın için. Umarım tekrar yine bu programda Liverpool'un <laughs> başka şampiyonluklarını da kutlarız. Teşekkür ediyoruz sana.
Umarım. Ben teşekkür ederim Niko. Görüşürüz.
Evet, biz de bu uzun bağlantımızla bugünlük televizyon molasının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Tivibu Spor ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.